YouTube'a koyacağım abi. Ha var tamam.
Hadi çok diyor, acil yok.
Zonguldak'ta şüpheli paket. Abi herkes üzerinde kayıtlı yer.
Yapıyorum.
Az sonra imha ekipleri gelecek yer. Söyle.
Evet abi.
Oraya sen bir fon müziği koy.
Evet.
Tam olsun.
Vatandaş toplandı. Güvenlik şeridi alındı. Polis emniyet şeridi aldı. Az sonra
Millet eli kolu bağlı bekliyor ha.
evet.
Az sonra patlamasını heyecanla bekliyoruz.
Ne heyecanla bekliyorsun. Kınayacaksın böyle şeyler.
Hiç bilemezsin ya. Vallahi var ya.
Şüpheli bomba.
Ben güvenlik görevlisiyim. Şeyde Demirtaş çarşısında adamın çantası ya çok bir şey mi o?
Bak.
Patlamış patlamış. Kur'an çarptı.
Gerek mi?
Evet.
Beraber bırakın beraber götüren
Anlaşamadık ya. Var silahlı görmez.
Var ya, mı ya?
Başka şimdi şu anda boş değil.
Onda falan çok iş galiba ya.
İş çok da. Sigorta var.
Yapmıyorlar mı sigorta? Yok yok. Yok yok, bomba var, bomba.
Abla can, canın koyması değilse buyur geç vallahi, benim için sorun yok.
Şüpheli paket var.
Polis arkadaş için de sorun yok.
Minibüslerin oradan dolan abla. Minibüslerin orada.
Telefon aç, bir kağıt çıkar. Boş ver. Sen geç kalmaya göre gözü al.
Polisler hayat göstermek istiyor. Diyarbakır'da da
Bunlar da böyle dolaşıyor.
Ha?
Oo.
Hangisi daha etkili? C dört mü A dört?
A dört. C dört uzaktan kumanda. O doksan olmaz.
Adam bizi çekiyor.
Koskoca genelkurmayda yaptı.
Ya bunda bombacı mı abi gel?
O da niye bak?
Bomba imha ekibi geldi şu anda. Gördüğünüz gibi. Kıyafetli işte. Aa, arabayla yanaşıyor yani. Gördüğünüz gibi bomba imha ekibi.
Erkekse o istikrar acayip güzel.
Ya o öyle bir çantaya benzemiyor ki. Bayan acayip bir çanta ya.
Sahibi, aa ben burada.
Evet.
Sen gel buraya.
Onu var ya direkt gözaltına alırlar. Direkt.
Evet. Zonguldak'ın en yüksek caddesi.
En yüksek caddesi bu ara.
Evet.
Buraya niye koydular özellikle?
Burası ne diyorsun yani? Allah muhafaza.
Abi unutulsa onun üstüne konmaz ki.
Bizim burada
Evet, bomba imha ekipleri şu anda çalışma yapıyor.
Bir buçuk bin lira mı alıyor? Allah'tan arabalara para vermesin arabalara.
Ya var ya, belki bu televizyoncular koymuştur ha. Belki televizyoncular koymuştur, haber çıktı diye.
Arabayı vermezler mi? Arabayı vermezler mi?
Kardeş eğer siz yapmışsanız çıkar, böyle şaka olmaz. <laughs> Söyle lan, böyle şaka olmaz. Sana da koyayım. Bomba imha ekibi şu anda geldi. Fünyele patlatacak. Elinde fünye gördüğünüz gibi çantaya doğru yaklaş.
Bombayı ses.
Şu anda çantaya fünyeyi taktı. Birazdan uzaktan kumandaya patlatacak çantayı. Bana kalsa bir öğrencinin çantası. Yazık olacak çantaya.
Öyle bir şey gibi ama.
Kitap kitap çok seviyorum.
Fünyeyle kontrollü bir şekilde patlatacak.
Bilemezsin yani şimdi onun ne olduğunu. Yani büyük bir ses çıkarsın demek içinde bir şey var.
Gerek gel önüme koru beni.
Patlaran kaçar mı?
Geri çekilin diyor kendileri. Şu anda geri çekiliyoruz.
Çektin mi abi?
Evet.
Alıyor değil mi? Hepsini alıyor mu şimdi böyle?
Şu anda fünyeli bir şekilde fünyeyle patlatılacak. Kulağınızı kapatabilirsiniz.
Ağzını açtı.
üç, iki, bir patla lan. Evet, fünye bozuk çıktı. <laughs> Tekrar geri gidiyormuş.
Şeye bir şey olmasın lan.
Elim dondu ya.
Ya uzaktan mı kumandalı mı?
Hı hı. Uzak. Birazdan kaçarsan anlarsın abi patladığını.
Allah.
Biraz sesi çok o şey yapıyor ya. Kulaklarınızı tıkayın zaten. Vallahi çok etki yapıyor. Ne zaman patlatacak be? Ula fünyeci hadi. Evet, gördüğünüz gibi ekipler orada. Hadi lan patlat. Oo! Anasını içimi götürdü ha. Evet arkadaşlar, içinde ben çıktı.